Sevgiliden bir ivaz bekleyen veya onu bir maksatla seven muhib, yani seven değildir. Yani siz birisini seviyorsanız kardeşim hiçbir şey beklemeyeceksiniz ondan. E şimdi ne oldu? Biz Allah-u Teala'yı seviyoruz. Niye? Allah bize merhamet etsin diye. Duaları yaparken bile Ya Rabbi sen çok merhametlisin, bizi merhamet et. Seni çok seviyoruz. Bak Ya Rabbi sen çok merhametlisin, bana merhamet et, seni çok seviyorum diyoruz. Bak yani bana merhamet etmenden dolayı seni çok seviyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı çok seviyorum. Canımdan çok seviyorum. Niye? Çünkü mahşer günü bize şefaat edecek, yardım edecek. Yani bu menfaat aradan çıkması lazım. Ataullah İskender ise onu söylüyor. Yani diyor ki siz Allah'ı severken, peygamberleri, evliyaları severken, Allah dostlarını, mürşidi kamillerinizi severken sadece ve sadece Allah için olacak.